Merhaba, ben Vedat Ölmez. Ben 22 Şubat 2021 tarihinde Şişli'de Selda Center kliniğinde saç ektirdim. Burada giderken İsmail Hoca isminde bir doktor şu anımı falan çizimi o yaptı. Daha sonra beni <clears throat> operasyonu aldıktan sonra benim iğne hobim var. İğne hobimden dolayı kendilerine rica ettim beni uyutun diye. Çünkü ister istemez benim kan şekerim falan düşmesine neden oluyor. Beni uyuttular. Benim ekimim gerçekleşti. Gerçekleştirdikten sonra ben uyandıktan sonra benim başımda normal bir doktor değil, İki tane 18-20 yaşlarında genç artık teknisyen mi diyeyim, hemşire mi diyeyim veya sağlık çalışanı mı diyeyim bilmiyorum ama doktor olmadıklarını falan kesinlikle eminim. Gördüm ben. Ondan sonra da zaten biraz güvenim kırıldı. Ancak ben dedim ki hani belki ben uyurken doktor geldi, yaptı, ektirdi, gitti. Ancak ben geldim 2 gün sonra yıkamaya gittikten sonra yıkadıktan sonra anladım ki benim saçımın seyrek ekildiğini. Şöyle de şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Şu kısmında falan şöyle duvar şeklinde ekmişler. Ancak şu tepemden komple böyle açıktır. Bu sebepten dolayı tabii birçok arkadaşım dalga geçiyor benimle. Alay ediyor. Bu sebepten dolayı benim inan ki psikolojim bozuldu. Ben o zaman İsmail Hoca benim saçımı neden seyrek ektirdiniz? Oysa ki ben daha önce birçok klinikle görüşmüştüm. Herhangi bir ensemden zayıflama vesaire bir şey yoktu. Seninki hemen bana böyle daha çok bir doktor şefkati gibi değil de bir kabadayı gibi üzerime gelerek otur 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 şeklinde üstüme gelerek ben de hani biraz açıkçası kalktım hani doktora işte saygıdan ötürü. Yok otur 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 enseme şey, kafama falan baktı. Seninki hasta psikolojisidir. Böyle bir şey yok. Senin saçın çok güzel ekilmiş. 1'e 5 çıkar, 1'e 15 çıkar falan. 3 ay sonra 6 ay sonra sen gelirsin. Bu düşünceden dolayı benden özür dilersin falan. Dedim ki inşallah böyle bir şey olur. Ben gelirim sizden de memnuniyetle özür dilerim dedim. Ancak ben ve benim gibilerini birçok insanı mağdur ettikten sonra maalesef Selda Hanım'ın kliniği de Selda Hanım ve ekibi de İsmail Hoca artık bir şekilde gönderdiler mi, gönderildi mi, gitti mi, kaçtı mı ona ben bir şey bilmiyorum. Daha sonra ben onlarla görüştükten